Hindistan deyince aklınıza ne geliyor? Kalabalık trenler, baharat kokuları, rengarenk kıyafetler, bir yanda Ganj Nehri'nde yıkanan insanlar, diğer yanda uzaya uydu gönderen bilim insanları. Ama dostlar, bu ülke sadece klişelerden ibaret değil. Bugün Hindistan'a önyargılarınızı evde bırakın. Çünkü bu yolculukta gözlerinize inanamayacaksınız. Hazırsanız ilk durağımız kültür patlaması. Hindistan tam anlamıyla kültürün vücut bulmuş hali. Burada din, dans, kıyafet, dil, her şey bir başka dünyaya aitmiş gibi. Ve bu dünya insanı içine çeken, şaşırtan, bazen de düşündüren bir dünya. Bu ülkede bir arada yaşayan başlıca dört büyük din var. Hinduizm, İslam, Hristiyanlık ve Budizm. Ama bunlarla bitmiyor. Sihizm, Jainizm ve daha pek çok inanç sistemi de aktif bir şekilde yaşatılıyor. Camilerle tapınaklar, kiliselerle stupalar yan yana. Üstelik hepsi dolup taşıyor. Dil konusunda da işler karışık. Resmi olarak tanınan 22 dil ama halk arasında konuşulan tam 1600'den fazla lehçe ve yerel dil var. Eyaletten eyalete değişen lehçelerle beraber bir ülkede değil de sanki birkaç ülkede birden yaşıyormuşsun gibi hissedebilirsin. Ve tabii ki festivaller. Hindistan'da her gün bir yerlerde bir kutlama var. En meşhurlarından biri Holi, yani renk festivali. İnsanlar sokaklarda birbirine boya fırlatıyor, dans ediyor, gülüyor. Bir diğeri Diwali, yani ışık festivali. Geceleri havai fişeklerle gökyüzü adeta patlıyor. Hint düğünleri de apayrı bir dünya. 3-4 gün sürebilen törenler, gösterişli kıyafetler, müzikler ve danslar. Gelinlikler kırmızı, altın sarısı, turuncu ve her detay geleneklerle süslenmiş. Ve danslar, Bollywood dansları bir yana, klasik Hint danslarında her el hareketinin, her yüz ifadesinin bir anlamı var. Gözünü bir sağa kaydırman korku, bir sola çevirmen mutluluk anlamına gelebiliyor. Dans burada bir sanat değil, bir anlatım biçimi. Unutmadan, Hindistan'da inek kutsal kabul edilir. Trafikte bir inek yolun ortasında duruyorsa herkes durur. Korna çalmak yok, sinirlenmek yok. Çünkü burada saygı sadece insana değil, hayvana, doğaya, yaşama, her şeye. Hindistan'ın yüzölçümü yaklaşık 3,3 milyon kilometrekare ile dünyanın 7. büyük ülkesi. Nüfusu ise 2023 itibarıyla 1,4 milyarı geçmiş durumda ve Çin'i geride bırakarak dünyanın en kalabalık ülkesi unvanını aldı.
Bir sonraki bölüme geçmeden önce, eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim dostlar. Bize bir nebze destek olmak istersen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Ve eğer bütçen el veriyorsa katıl butonu üzerinden bize küçük bir destek sağlarsan bu tarz videoların sayısını artırabiliriz. Şimdiden teşekkür ederiz. Hazırsan şimdi sıra geldi en eğlenceli kısma. Hindistan hakkında dudak uçuklatan gerçeklere. Şimdi duyacaklarınız yok artık dedirtebilir. Hindistan sadece tarihiyle ya da kültürüyle değil, acayip ve bazen inanılmaz gelen gerçekleriyle de dikkat çeken bir ülke. Birinci gerçek, dünyada en çok vejetaryen yaşayan ülke Hindistan. Yaklaşık %30-40'lık bir kesim tamamen etsiz besleniyor. Sebebi ise çoğunluğun inandığı Hinduizmin canlılara zarar vermemeyi öğütlemesi. Yani burada etsiz yemek yemek zor değil, alışkanlık. İkinci gerçek. Dünyadaki en ucuz cep telefonu tarifelerinden biri Hindistan'da. İnsanlar ayda 1 dolardan az bir fiyata internet kullanabiliyor. Bu da Hindistan'ın dijitalleşme konusundaki hızlı yükselişinin bir parçası. Üçüncü gerçek. Mumbai'deki Dabbavala sistemi. Her gün yüz binlerce öğle yemeği evlerden alınıp sahiplerine, iş yerlerine ulaştırılıyor ve geri götürülüyor. Ama asıl şaşırtıcı olan şu. Bu sistemin hata payı neredeyse sıfır. Düşünsene, GPS yok, bilgisayar yok ama öğle yemeği tam zamanında tam doğru kişiye ulaşıyor. Dördüncü gerçek. Bollywood dünyada en çok film üreten sinema endüstrisi. Yani Amerika'dan bile fazla. Yılda 1500'ten fazla film çekiliyor. Renkli kostümler, müzikli sahneler, abartılı aşk hikayeleri. Ama Hint sineması aynı zamanda toplumun sorunlarını da sahneye taşıyan çok güçlü bir anlatı aracına dönüşmüş durumda. Beşinci gerçek. Hindistan, matematik tarihinde çok önemli bir yere sahip. Mesela sıfır kavramı. Evet, yanlış duymadın. Sıfır ilk kez Hindistan'da kullanıldı. Ayrıca trigonometri, cebir gibi matematik dallarında da Hintli alimlerin büyük katkısı var. Altıncı gerçek. Dünyanın en büyük demiryolu ağlarından biri Hindistan'da. Ve bu demiryolu sistemi öyle büyük ki her gün yaklaşık 23 milyon insan trenle seyahat ediyor. Bu neredeyse Avustralya nüfusu kadar insan demek. Bonus gerçek. Dünyadaki en eski yaşayan şehirlerden biri Hindistan'da Varanasi. 3000 yıldan fazla süredir kesintisiz olarak insanların yaşadığı bu şehir hem dini hem tarihi anlamda Hindistan'ın kalbi gibi.
Evet dostlar, Hindistan tam anlamıyla bir sürpriz kutusu gibi. Ne zaman neyle karşılaşacağını asla kestiremiyorsun. Şimdi gelin bu ilginçlikleri bir kenara bırakıp bugünün Hindistan'ına, yani modern Hindistan'a göz atalım. Acaba bu renkli geleneklerin ortasında teknolojiye ve kalkınmaya nasıl yer bulmuşlar? Hadi bakalım. Hindistan'a bir drone'la yukarıdan baksan, renkli bir karmaşa görürsün. Trafikte aynı anda ilerleyen filler, motosikletler, üst üste binmiş insanlar ama aynı zamanda bir yanda gökdelenler, diğer yanda mobil ödeme yapan köylüler. İşte Hindistan bu. Kaosun içinde düzen, karmaşanın içinde ilerleyiş. Hindistan'da trafik bir yaşam biçimi gibi. Kurallardan çok sezgilerle işliyor gibi görünebilir. Ama herkes bu kaosa alışkın. Mumbai, Delhi, Bangalore gibi şehirlerde adım atacak yer yok gibi. Metrolar, otobüsler, trenler hepsi dolu ama bir şekilde herkes yolunu buluyor. Ve evet, Hindistan şu an dünyanın en kalabalık ülkesi. Bu kalabalık bazen nefes aldırmasa da ekonomide bir avantaj. Genç nüfusun enerjisi, teknolojik kalkınma. İnanılmaz ama gerçek. Hindistan uzaya uydu gönderen ilk gelişmekte olan ülkelerden biri. Hatta Ay'ın güney kutbuna iniş yapan ilk ülke oldular. Ayrıca Hindistan dünyanın en büyük yazılım geliştirici ülkelerinden biri. Google, Microsoft, IBM gibi dev şirketlerin CEO'ları bile Hintli. Bu başarı bir tesadüf değil, çünkü ülkede milyonlarca mühendis yetişiyor. Hindistan bugün "Hindistan'da üret" sloganıyla büyük bir teknoloji ve sanayi atılımı peşinde. Özellikle Bangalore şehri Asya'nın silikon vadisi olarak anılıyor. Dijital devrim. Hindistan mobil ödeme konusunda inanılmaz hızlı ilerliyor. Sokakta meyve satan biri bile kare kodla ödeme kabul ediyor. Devletin Dijital Hindistan projesi sayesinde kırsal köylere kadar internet altyapısı gitmiş durumda. Ama her şey toz pembe değil. Gökdelenlerin hemen dibinde gecekondu mahalleleri var. Bir yanda lüks alışveriş merkezleri, diğer yanda sokakta yaşayan insanlar. İşte bu ikilik Hindistan'ın en çarpıcı yüzlerinden biri. Zenginlik ve yoksulluk, modernlik ve gelenek bir arada yaşıyor. Ve en ilginci ne biliyor musun? Bunca gelişmeye rağmen insanlar hala geleneklerine sıkı sıkıya bağlı.
Bir yazılımcı sabah işe gitmeden önce tapınağa uğruyor. Kadınlar metroda ellerinde laptop ama kollarında geleneksel kınalarla dolaşıyor. Çünkü Hindistan için gelişmek, geçmişi bırakmak değil, onunla birlikte yürüyebilmek demek. Hindistan tarihi. Hindistan'ın tarihi öyle birkaç yüzyılla anlatılacak bir şey değil. İndus Vadisi uygarlığı milattan önce 2500'lerimize kadar uzanıyor. Düşünsene, daha piramitler tam bitmemişken bu topraklarda şehir planlaması, kanalizasyon sistemi vardı. Harappa ve Mohenjo-Daro şehirleri bu dönemin en büyük örnekleri. Yani medeniyetin ilk adımlarından biri burada atıldı. Ardından gelen Maurya İmparatorluğu, milattan önce 300'ler ile birlikte Hindistan ilk kez büyük ve birleşik bir imparatorluğa sahip oldu. Bu dönemde Ashoka adındaki imparator Budizmi benimsedi ve dinini barışla yaydı. Ashoka'nın kaya yazıtları hala dağlara kazınmış halde duruyor. Daha sonra Gupta İmparatorluğu geldi. Bilimde, sanatta ve matematikte altın çağ yaşandı. Sıfırın burada ortaya çıktığını söylemiştik ya. İşte o dönem. Yüzyıllar içinde Rajputlar Delhi Sultanlığı ve ardından büyük bir güç olan Babür İmparatorluğu sahneye çıktı. Babürler hem Müslüman hem de yerli kültüre bağlıydı. Ve işte o dönemden kalma bir dünya harikası. Taç Mahal. 1600'lerde inşa edilen bu yapı, aşkın ve mimarinin en güçlü sembollerinden biri. Ve sonra geldi İngilizler. 1700'lerden itibaren Britanya Hindistan'ın kontrolünü adım adım ele geçirdi. Kaynaklar, zenginlikler, halk hepsi sömürüldü. Ama Hint halkı yılmadı. Gandhi silahsız bir devrim başlattı. Satyagraha yani hakikat gücü felsefesiyle kıyafet boykotları, tuz yürüyüşleri, barışçıl direnişlerle halk bir araya geldi. Ve sonunda 1947 yılında Hindistan bağımsızlığını kazandı. Bu sadece Hindistan için değil, sömürge altında yaşayan tüm milletler için bir umut oldu. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen, senin gibi meraklı ve öğrenmeye açık dostlarımız iyi ki var. Kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenirsen algoritma bize göz kırpar. Yorumlarda görüşlerini yazarsan birlikte daha fazla keşif yaparız. Ve istersen katıl butonundan bize küçük bir destekle bu videoların devam etmesini sağlayabilirsin. Hoşça kalın.